Arkadaşlar bugün onu oynayacağız.
Arkadaşlar, bugün sizinle oynayacağız.
Bakın kartlar. Bu arada e, kartlar eksik olabilir. Yani iyi seyirler, abone olmayı unutmayın. Şimdi karıştırıyorum.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa kartlı, kartları boy şey yapamayız, bulamayız.
Bunun devamını istiyorsanız yoruma yazın.
Evet.
Oynarız yine.
Aynen.
Şimdi dağıtıyor.
Dur, tablet düşecek.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar herkese on, on beş dağıtıyoruz.
Evet, şu an bende. Bu benim değil mi?
Hı hı.
Şu an bende bir.
Bu da senin.
Tamam.
Tamam.
Sayacağım ben.
Ben de sayayım. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz zaten şey.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane var bende.
Bende de. Hızlıca. Hadi oyuna başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar ilk rengimiz şöyle yeşil.
Yeşil. Şöyle göstereyim ben size.
Zaten görüyorum ben. Ben atıyorum. Dört atayım.
At. Ben bakmıyorsun değil mi? Ben şöyle geleyim en iyisi.
Hı hı. Dört. Yok az önce ha. Üç. Üç. Hangi sayı attığını söyle.
Beş. İki diye gözüküyor ama beş.
Şimdi ise sayı rengimize başladık. Ben de beş attım, sayı beş.
Altı attım galiba.
Zeynep duydu şimdi. Şimdi ben de altı attım.
Sıfır attım.
Zeynep duysun attım. bir attım.
Üç attım.
iki.
Sekiz.
bir.
Dört.
dört. Ama yine sayı attım. dört. Kırmızı rengi geçtik.
Ben galiba şu an dokuz atıyorum.
Evet, dokuz bende yok, kaç çıkıyorum. Tamam, çıkmadı.
Altı.
altı. altı da yok ki.
Benden daha fazla var.
Söyle. Hangi renk?
Sarı.
yedi.
İki.
Mavi iki. Artık rengimiz mavi.
Evet. Galiba bu dokuz.
Evet. bir.
Altı.
Be evet beş. Uno.
Ama
Tamam. Sıra sende. Uno.
Uno.
İki kart çekeceğim onu. Ben ilk önce ona dediğim için. Çıktıysa at.
Ne? Mavi. Evet attım.
Uno. Uno.
Ya ama.
Var mı Zeynep?
Sekiz mi? Yok.
Ya ben... Aa dur sen kaç çekiyorsun bir daha.
Niye? İki tane aldım.
Ha doğru.
Ama.
Ya hadi devam. Niye sekize dönüştürüyorsun ki işte? Ne güzel kazanacaktım.
Yok. Var. Dok- dokuz.
Evet dokuz. Of arkadaşlar bu sayıda sanayım şeyi.
Dokuz.
Hah tamam. Artı iki. Ve sen kaç çektiğin için ben de bir. Bu arada arkadaşlar siz farklı şekilde bunu oynuyorsunuz. Biz böyle oynuyoruz yani. Farklı şekilde oynayabiliyoruz.
Evet.
İki kart çek.
Çıkıyorum canım. Şimdi var ama ben de atabiliyorum.
Var mı? At. Ya sekizim yok diyorum ya. Hah. Altı.
Altı. Gene bana.
Uno.
Uno.
Ben kazandım.
Ben de kazandım.
Hayır ilk ben.
<laughs> Ha.
Şimdi bir dahaki tura geçiyoruz. Bu tur sonunda Zeynep kazanırsa bir daha oynayacağız.
Evet. Evet.
Ama bu tur ben kazanırsam ben kazanmış olacağım.
On. Evet. Ben sıkıldım. Sıkıldım oğlum.
Zeynep sen de kartları düzelt al.
E, sağlanıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi kartları düzelttik için zaman geçtiği için sizi durdurmamız gerek kaldı.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğiz. Arkadaş davet ettik.
Evet bir tane daha arkadaşımız geldi.
Geldi.
Daha doğrusu benim kardeşim. Merhaba arkadaşlar.
Anne benim. Bakın.
Şimdi bu tur kardeşim de katıldığı için on bir on bir kartları dağıtacağız. Çünkü söylemiştik kartlarımız az.
Bir de kart on beş tane atarsak on dört tane kalıyor kart.
Aa!
Burada koy. iki, dört, iki, iki.
Dört oldu.
Dört.
Altı oldu.
Evet. Ben sayıyorum.
Sekiz oldu. On bir oldu.
Ay on oldu. Tamam.
On iki oldu. Olmasın ya. On bir olsun.
Şimdi zaten on bir oldu.
Yo.
Dur. Zeynep durdu.
Arkadaşlar ben du yaptım.
Beş. Kardeşim sıra sende.
Hmm, sekiz.
Ben de.
Sen durdun az önce. Sen şimdi sırada.
Hadi sıra şimdi. Hangi sayı yaptın Zeynep?
Sıfır.
Öyle söyleyeceğim.
Altı.
Dokuz.
Ben de.
Hı hı.
Kim?
Ya arkadaşlar Zeynep beni duydu ya.
Dur. Özellikle sen benim durdurandın.
Ben.
Hadi.
Ee, yok bende. Sekiz.
Sekiz. Karıştı ya.
Allah arkadaşlar. Kart... Ya arkadaşlar az önce kartlarım kaydı ya.
Görmedim ben.
Ben gördüm.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar niye baktınız kartlarıma?
Yok.
Sizi gidiler.
Yok.
Çaktırmayın, şaka yaptım.
Karşı.
Abone olun.
Sen de.
Sen de mi? Ben de mi?
Abone olmayı unutmayın.
Ya kartımı göstertiyorum şu an.
Karşı.
Size biz de görebiliyoruz bu arada.
Görsün, sadece bunu görün.
Karşı.
Beş. Zeynep.
Beş.
Arkadaşlar.
Kaç saatı?
Tüm kartlarım şu renk.
Gördüm.
Ben de.
Bu kaç? Dokuz. Dokuz attı.
Değişsin sıralar.
Karşımda.
Ee, ne atsam acaba? Artık kimi atsam ki?
Ben de mi artı iki atsam?
Ay ay ay. Ben de durduramazsam ki.
Öyle olmuyor.
He, öyle bir şey yok.
Ama.
Dört kart. Ah.
Sus.
Bende de yeşil olma. Sende var mı?
Var.
O zaman at.
Ne olsun ki?
<laughs>
Zeynep'e ters köşe yaptım. Zeynep sıra sende. Zeynep, Zeynep. Bir mi, bir mi, bir mi?
Karşı.
Mavi bir mi, bir mi? Bir, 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 bir.
Bir.
Mavi bir.
Sıfır.
Dur dur. Sekiz.
Yo, üstüne atamıyorsun ki.
Atabiliyor.
Hayır, o duydu.
Sekiz.
Hadi evet, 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 evet.
Gel.
Arkadaşlar son iki kartım kaldı.
Benim de son dört kartım.
Bıdım bıdım.
Allah sana kart attı. Sıfır.
Uno.
Şunu çevirelim.
Ya Zeynep oynayacak ya kardeşim olabiliyor.
Uno. Yes!
Ya.
Hayır Zeynep ikinci olabilir.
Sen boş ver gitsin.
Gitti. Nasıl? Aa, bir kartlar gözüktü.
Bir tane at hadi.
Hadi Zeynep kırmızı. Karşım.
Ya bakalım.
Karşımda yok arkadaşlar.
Bak hem sana ne? Biz oynuyoruz şu an. Sen tek izleyeceksin.
Bu altı mı dokuz mu?
Dokuz.
Ha, yok.
Aklımda kalsın Zeynep'te o zaman altı var. Çünkü altı mı dokuz mu dedi.
Zeynep.
<laughs>
Hadi sen de.
Dur.
Önceki turu ben kazanmıştım. Şimdi kardeşim kazandı.
Tamam. Tamam hadi konuşma.
Dört.
Dört.
Dört, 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 dört.
Su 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 su.
Son dört kat.
Bir.
Dört.
Dört.
Bir.
Bir.
İki.
Üç kartım var.
Altı. Altı. Dokuz.
Acaba kim yenecek arkadaşlar? Çok çekişmeli gidiyor.
Uh.
Hangi renk?
Mavi. <laughs>
Mavi. Ay, sarı demesin.
Bende iki tane sarı vardı, bir tane mavi vardı.
Beş. Yok.
Kaçma alttan koy.
Gözlükte neyse.
Neyse kankalar.
Göstereceğim ama. Yep be.
Hadi.
Yep be. No.
Zeynep hadi.
Ha.
Üç tane sayı var oğlum. Bakın.
Yok. Yok.
Ya nasıl? Ha beş.
Beş.
Sana.
Sarı mı?
Sekiz. Uno.
Dursan.
Kazandım.
Ya ama.
Yeah.
Birinci ben, ikinci. Arkadaşlar biz toplanıp geri atacağız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi kardeşim de bu arada bakın kardeşim veya ben kazanırsa kazanırsam kim kazanırsa kardeşimle ben de o kazanıyor. Ya Zeynep kazanırsa bir tur daha oynuyoruz.
Bir tur daha.
Ay çok korktum.
Arkadaşlar o bir şey daha atıyor şimdi.
Özür dilerim.
İki, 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 dört, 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 altı, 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 sekiz, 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 on, on, on.
Kaçın. Bu nasıl bir şey olabilir?
Ne?
Ya bak bak.
Hı.
Yeşil. Sen iki dağıtıyorsun ya. Bana yeşil yeşil. İki iki dağıtıyorsun.
Hayır.
Sayı sayı.
Aa. Saymayı soru.
Ben de öyle olmadı.
Ya.
Oo, bende hep mavi var.
Dört attım arkadaşlar. Hadi sen de birazcık geri geldi kart.
Zeynep sende. Zeynep.
Ne? Dur.
Siyah sende dört.
Dur, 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 dur.
İnşallah atarsın çünkü bende yok.
Bende var.
Kırmızı yok. Ve dört de yok.
Bende bir tane var şöyle arkadaşlar.
Yes!
No.
Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Oh my god.
Zeynep sana. Zeynep hep e, duyduğu çıkmıyor mu?
Olsun.
Siyahı döndüreceğim. Mavi gelirsin.
Altı mı?
Evet.
Hı hı. Altı, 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 altı.
Dur, durun.
Gözüm yolda kaldı.
O. O. O.
Aa, sekizim varmış.
O. Yeah.
Tamam, yok.
Çek. Var mı?
O var. Altı.
Üç.
Dur.
Üç.
Kardeşim.
Dokuz. Zeynep.
Senin bir,
Biyim var mı? Biyim.
Mavi.
Evet, mavi. Sıfır.
iki,
Dokuz.
dokuz.
Arkadaşlar son iki kartım.
Kırmızı Uno.
Yok.
Yok. Kazandım.
Duy.
Finalim.
Ama onu demedi.
Şampiyonum. Dedim.
Demedi.
Dedi.
Olmazsa videoda bakarız.
Zeynep hadi.
İstiyorsanız kameralara bakarım.
Tamam, videoyu şey bitince bakalım.
Zeynep hadi o sende ya.
Ne?
Ne bekliyorsun?
Zep hadi. Şu dört kartla sen devam ediyor.
Ne? He. Bu benim değil mi?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Vallahi seni. Arkadaşlar yanlışlıkla kart çekme şeyini alıyordu Zeynep.
Burada.
Yok.
Kardeşim ama sen kazanmadın.
Aa, var var var.
Ben sonra geldim. Sen üç kere kazanmış oldun. Ben bir türlü oynamadım ki. Yani.
Ya ikiyi kazanmış oldu.
Hadi. Ay. <laughs>
Üçüncü de bitmiyor mu?
İki de.
Üçte bitmesi lazım normalde.
Yok.
Ya nasıl yok?
Yok. Şimdi kırmızı çıkıyor.
Yok. Ya. Yok. O beş mi?
Yok. Ama.
Bir.
<laughs>
Bir.
Oh bir. <laughs>
Aa.
Bakayım ya çocuk.
Tamam. Bebiş.
Altı.
Ona.
Onu.
Ona.
Arkadaşlar Zeynep bunu diyecekken onu. Anadası olmuyor muydu?
Yan yan yan.
O var.
Hayır.
Sekiz.
Sekiz. Dört. Sekiz.
Siyah bende dokuz.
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 Uno.
Dokuz.
Dokuz, dokuz, dokuz. Sekiz, sekiz, dokuz.
Allah.
Hadi.
Zeynep gösterme kartlarını.
Ama olmadı.
<laughs> Kardeşimde de renk yoktu ki.
Zeynep.
Dokuz, dokuz. Hangi renk? Dokuz.
Yeşil.
Mavi renkler.
Hadi hadi hadi.
Ne?
Hadi. Sen de.
Merhaba.
Oha.
Hoppa. Altı dörtlü bastım.
Hadi alıyorum ama.
Siyah da bende.
Öbürsünü alma. Ay.
Zeynep'i kart düştü.
<gasps> Gördüm.
Çünkü. Çaktırmayın kart değiştirme.
Uno.
Dur dur dur. Dur ama. Sıfır.
Hmm, Kaçım bakabilir miyim? Ha.
Yok.
Üç, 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 üç. Üç, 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 üç.
Hadi Zeynep üç at. İşte sayı üç at. Bir.
Allah sen alsın. Allah. Allah. Allah.
Kardeşim renkleri gösterdi zaten.
Zeynep kaç kere ben ye yeklerimi gösteriyorum sen görmüyorsun.
Sekizini de sonra.
Hadi Zeynep hadi hadi hadi.
Dur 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 dur.
Çaktırmayın doğru.
Çaptırmayın doğru.
Ay çaktırmayın yanlış dedim.
Zeynep hadi Zeynep.
Yok. Var. Aa.
Una. Una.
No.
Ya sus.
Una. Ana.
Ya sus.
Una. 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 Una.
Hoppa. Ya ama ya ben oynamıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır oynamıyorum ya.
Ben şampiyon oldum.